Nişanımız başlasın mı?
Başlasın! Aferin kız.
Gelin hanım buradadır. Ula damat uşak neredesin ula? Ula alkışlayın ha.
Heh. Hadi bakalım. Evet, nerede durlar bunlar? Şu sev.
Ha.
Allah tamamına.
Bismillahirrahmanirrahim diyerekten.
Hadi bakalım.
Alkış! Haydi!
Hadi bakalım.
Öp kız. He. Haydi bakalım. Bismillah. He. Hazır. Alkış. Şunu da sen tak.
Sağ olun.
Heh. Haydi.
Bu nereden çıktı şimdi?
Ula biz seni buradan kovmadık mı ha?
Sevcan sakın.
Sonuç.
Sakın. Bu kadını burada kadını burada.
Muhtarınız olarak derim geri durun. Geri durun dedim.
Muhtar koruma onu bırak. Kocanın dostu. Düşmanının dostu.
Ula sakin ol, sakin, sakin.
İyi misin? İyiyim. Hayırdır Koçari? Mekan mı basıyorsunuz ula?
Nişanda kan dökülsün istemiyorsanız silahlarınızı indirin.
Sen buradan defolup gitmeden inmeyecek o silahlar. Çek git.
Esme. Esme de.
Koçari. Geber da.
Ula yeter da bu maskaralık. Sıfırlanıp gidin buradan Koçariller.
Habba da su borlanıp.
Şimdi nişan bitti. Hepiniz defolup gidin haydi.
Sen kimsin de benim mekanımda benim insanlarımı kovaysın ulan?
Ben kim miyim Esme? Ben bu mekanın sahibiyim.
Vurdum kabanı yukarıda, sardı dağları duman. Al başımdan sevdanı da yok mudur sende iman? Al başımdan sevdanı da yok mudur sende iman?
Şirinim. Söyle bakalım kimmiş bu arazinin sahibi?
Sizi uyarıyorum. Tek bir kurşun atan olursa bütün köyü Koçari'ye satarım. Atın ulan silahları!
Al başımdan sevdanı da yok mudur sende iman?
Koçari doğru söyler. Ha burayı oğa sattım. Kan hakkı için. Ödeştik. Dağılın ulan! Dağılın!
Ana ne ettin sen?
Haydi. Haydi.
Ne ettin?
Tamam hadi. Haydi.
Nasıl edersin?
Çekil böyle yenge. Gel yengeciğim.
Nasıl edersin?
Kan hakkı için dedim kes!
Gel böyle Gökhan haydi.
Gel yenge. Haydi abi gel öyle. Sakin. Halledeceğiz.
Kan davasını bitirdim.